Merhabalar, 3 Şubat 2022 Perşembe, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, enflasyon rakamları açıklandı bugün 3 Şubat biliyorsunuz. Bizim açımızdan Türkiye'deki enflasyon rakamları açıklanacaktı. ENAG açıkladı, TÜİK açıkladı. Arada bayağı bir artık dünyalar kadar fark var. Ama inanılmaz yüksek arkadaşlar. Yani korkunç, korkunç. Yani adını başka türlü koyamıyorum. Şöyle söyleyeyim, 20 yaşındaki, 25 yaşındaki, hatta 30 yaşındaki bir insanın bu enflasyonu bilmesi imkansız. Yani 30-35 yaşın üzerindekiler ancak enflasyonu hatırlayabilir. Çok eskilerde kaldı çünkü. Uzun zamandır hani son 20-25 yıldır hani görülmeyen bir enflasyon. Hani daha da fazlası var. 90'ları falan hatırlıyor olma lazım. Çoğunuz hatırlamıyorsunuz ne kadar yüksek olduğunu. Şimdi hemen gelelim önce TÜİK rakamlarına. Önce TÜİK rakamlarını vereyim. ENAG rakamlarını vereceğim size. Arkadaşlar TÜİK enflasyonu Ocak ayı için %48.7 açıkladı. Yani İstanbul enflasyonu bir gün önce biliyorsunuz İTO açıklamıştı. Dün %50.9 açıklamıştı. TÜİK de Ocak ayı için Türkiye geneli için %48.7'yi açıkladı. Hani ne dedik? 50 olmaz da 48,5 49,5 bu civarda bir şey olur dedik. İşte 50 olmadı da 50'nin hemen altında yer alıyor. Yani bu TÜİK resmi açıklamadır. Hani altını çizerek söylüyorum. Biliyorsunuz TÜİK başkanı değişti bilmem ne, yani resmi gelen veriye bir bakın. Üretici maliyetlerine gidiyoruz. Üretici fiyat endeksi de arkadaşlar %93.53. Yani üreticinin maliyeti bir ay önce %80'lerdeydi. %79.9, 80 diyoruz onu ortalayıp, yani yuvarlayıp daha doğrusu. Geliyoruz Ocak ayında %93.53, %94 arkadaşlar. Yani hani üçlü rakamları zorluyor. Üretici maliyetleri yüksek. Bunu bir tarafa bırakalım. Biz ne diyorduk? Bizim enflasyonumuz, marketteki enflasyonumuz, dışarıdaki enflasyonumuz çok çok daha yüksek yaşadığımız enflasyon. İşte bunu ENAG verilerinden çok rahat görebiliyoruz. Enflasyon Araştırma Grubu ENAG. Ben bunu Twitter'da paylaştım. Yani Twitter'dan takip edenleriniz varsa görmüştür. Arkadaşlar Ocak ayı enflasyonunu da açıklıyorum. Sıkı durun. %114.87, %115 arkadaşlar enflasyonumuz. Korkunç gerçekten bir felaket. Maalesef çok hani maalesef hani biz bunu zaten yaşadığımız için biliyoruz ama verilerde de görüyoruz. Yani verilere yansıyor. Hep ne diyoruz? %100, %100 ya nasıl oluyor? Hani her gün pompaya zam, her gün gıdaya zam, her şeyin fiyatı aldı başını yürüyor gidiyor. Hani neden hani TÜİK daha hep aşağıda aşağıda açıklıyor. ENAG enflasyonu daha da bizim enflasyonu açıkladığı için, daha yakın açıkladığı için ENAG enflasyonundan gerçek enflasyonu, bizim enflasyonumuzu daha rahat okuyabiliyoruz. %115 arkadaşlar, aylıkta %15.52. Şimdi bu Hiperenflasyon değil de nedir? Yani hani ne dedik? Ben size bir yıldır bunu anlatıyorum. Enflasyon geliyor, hiperenflasyona gitme süreci artık 2022 yılında karşılaşacağımız en önemli şeylerden biri haline gelecek. Çünkü hem globalde böyle bir tetikliyor hem de içeride şu anda içeride bizim de kendimizin de etkili olduğu bir takım durumlar var. Üst üste geldi mi işte alın size hiper enflasyon arkadaşlar. Üçlü rakamlar hiper enflasyon değil de nedir? En son ne zaman hatırlıyordunuz? Eskiler, dediğim gibi eskiler, yeniler kesinlikle bitmiyor arkadaşlar. Şimdi bu yüksek enflasyon ortamında, hiper enflasyon ortamında artık rakamları da yansıdığına göre hani bunun hani kesin hani bunun artık üzerine söylenecek hiçbir şey yok. Geliyoruz şimdi bu saatten sonra neden hep mala geçelim, mal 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 diyorduk. Yani mala geçelim, yani ne ihtiyacımız olan şeyleri alalım. İnsanlar, dün anlattım size, insanların davranışları değişti dedim. Yani yüksek enflasyon ortamında her gittiğinizde eğer fiyat değişiyorsa ne yaparsınız? İhtiyacınız olmayan şeyleri de artık almaya başlarsınız. Dün bir tane yorum gelmiş. İşte Hatice Hanım siz böyle diyorsunuz ama cebimizde para yok. Yani ikincisini, üçüncüsünü alamıyoruz. Evet, aynen işte tam olarak bu. Yani bir dönem sonra işte piyasa ne oluyor? Yüksek fiyatlar o kadar hızlı yükseliyor ki cebinizdeki para da yükselmeyince piyasada eğer buna olanak vermiyorsa, size kredi yaratmıyorsa, bir ekstradan cebinize bir para girmiyorsa gibi bir durum olduğunda ne oluyor? Piyasa sıkışıyor, sıkışıyor. Aslında şu anda işte tam olarak hep anlatmaya çalıştığım durum çok güzel bir üste geldi o yorumla beraber. Parası olan talep etti, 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 etti. Ne oluyor? Taleple yükseltiyorsunuz. Taleple beraber bir noktaya geldi. Hani şikayet ediyoruz ya, fiyatlar, konut fiyatları çok arttı, o çok arttı, bu çok arttı. Arkadaşlar bu fazla talep işte tam da böyle enflasyondan kaçış esnasında gelmişti. Ama ne oldu? O yüksek talep fiyatları o kadar yükseltti, o kadar yükseltti ki geldiğimiz noktada artık ne oldu? Siz eğer bir kredi de bulamıyorsanız, cebinizdeki para da artmıyorsa, bir kredi genişlemesi de yaratılmıyorsa ne oluyorsunuz? Orada beklemeye geçiyorsunuz. Mecburen işte piyasa orada daralmaya başlıyor arkadaşlar. Bu daralma ülkelerin büyümesine de engel teşkil ettiği için işte böyle ne oldu? Memleketler farklı farklı modeller bulurlar. İşte belli zaman bu zaman içerisinde işte derler ki mesela bir KGF'lerle şey yapalım. Biraz işte sübvanse edelim. Oradan biraz bunu düşürelim. Bilmem ne bilmem ne yaparlar. Çünkü diğer türlü bu sefer ne oluyor? Büyüme rakamları, yani büyüyemiyorsunuz. Piyasa tamamen sıkışıyor. İş yapanlar da yapamaz hale geliyor gibi bir durum söz konusu. Şimdi enflasyonda artık yani şeyiz, hemfikiriz. Alanlar aldı, almayanlar hala, yani ne alabiliyorsanız arkadaşlar. Bakın hani %100 diyorum. Şu anda mesela İşte şey şikayeti var. İşte indi ya dolar, bakın dolar kımıldamıyor. Dolar bildiğiniz hani ölmüş yani, hiç yerinde sayıyor. 13 nokta enflasyon gelmiş yüzlere dayanmış ama buradan bakıyoruz dolara 13.55, 13.50'ye 13.97'lere bile gitmedi bakın. Dolar endeksine gelip bakıyorum. Dünyada dolar ne alemde? İşte 96'nın biraz üstüne. Zaten pek ilgimiz yok dünyadaki dolar endeksiyle. Çok böyle ara ara şey yapıyor, etkili oluyor. Dolar kımıldamıyor, kımıldamıyor arkadaşlar. Şimdi bu enflasyon ortamı, bu yüksek enflasyon ortamında normalde doların tepki vermesi lazım. Ama buraya kal geldi. Demek ki nedir? Şimdi sizi tam anlamıyla şu anda farklı yöntemler uygulanıyor. İşte bu kur korumalı mevduat hesabıyla biliyorsunuz işte bireyseller, oradan kurumsallar, oradan işte gurbetçiler, artık ne var ne yok ülkedeki ne kadar döviz varsa bir şekilde bu dövizlerin dışarıdan para gelmediğine göre içeride ne var ne yok biz bunları bozalım en azından, yani bozma şeyleri bunlar. Kur korumalı mevduat hesabına geçişte bozulsun. İşte biz size faiz vereceğiz. Üzerine de yükselirse, döviz yükselirse döviz farkında vereceğiz. Ama döviz zaten yükselmiyor. Yani döviz zaten yükselmiyor ama buradan bozulmalar, kamu bankalarının şeyi destekleri, ondan sonra tüm bunlar işte doları buralarda tutuyor. Şimdi Şubat ayı dün de anlattım size arkadaşlar. Şimdi beni düzenli izleyenler hani beni artık çok iyi tanıyorlar ama dün mesela <laughs> yani birisi ilk defa gelmiş izlemiş. Ya bu nasıl bir kanal, dedikodu yapmışsınız filan diyor. Ya ne dedikodusu yapıyoruz? Yani bir dedikodu filan <laughs> yaptığımız filan mı var Allah aşkına? Dedikodu yapan bir kanal mıyız? İşte ilk defa izleyince geçmişe dönük çok da iyi bilmeyince her seferinde aynı şeyi de anlatamam. Bu sefer yayını her gün ben 1-1,5 saat yapmam lazım. Mümkün değil. Bakın düzenli izlemek lazım. Yani beni değil kimi izlerseniz izleyin. Hani inandığınız insanları düzenli takip ediyor olmak lazım bir şeyleri kaçırmamak için. Şimdi bakın Şubat ayı özellikle ne demiştim yani Şubat ayı için gerçekten hani alım için her şeyin durduğu bir yerde, yani altın 800 lira bile olmuyor. Yani altın 750-800 arası git gel git gel yapıyor. Neden? Ons da 1800'de yatayda şu anda. Gram zaten bizim gram altın binleri geçtiğinde zaten dolar TL'den dolayı geçmişti. Şu an hani aşağıya çekilmesinin sebebi de dünyadaki altın fiyatı değil, gramdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Yani gram diyorum, özür dilerim. Dolar TL'den kaynaklanıyor. Yani çok uygun. Yani fiyat anlamında baktığınız zaman inanılmaz hani uygun, bunu söylüyorum. Bin küsür liradan gelmiş nereye ve yerinde sayıyor yani şu anda. Şubat ayı gerçekten alım yapmak için çok uygun. Çünkü yani dediğim gibi hani dün farklı örnekler verdim. Siz de çok güzel örnekler vermişsiniz. Yay örneğini veren var. İşte ne bileyim ben benzer güzel örnekler. Yani Bir şeyi ne kadar baskılarsanız, neyi baskılarsanız o kadar daha büyük o baskı sonrası bir şekilde o biriken gaz mutlaka kendini açığa atacaktır. Yani orada bir gaz sıkışması düşünün. Bir anda bir yerden patlayacaktır yani illaki illaki. Yani bunu ne kadar şey yapabilirsiniz, baskıyla tutabilirsiniz. Onun için reformlar gerekiyor diye dün detaylı bir şekilde anlatmıştım. Dolayısıyla hani ne yapacağız şimdi? TL'de bana faiz vermiyor. Yani benim enflasyonum %100. Ben TL'ye gidiyorum. TL'de bana verdiği faiz %20. Yani %20. En iyisini söylüyorum. Belki fazla veren de vardır. 3 aşağı 5 yukarı. Bu kadar. Benim enflasyon %100. Kur korumalı mevduat hesabına bakıyorum. Kur yerinden oynamıyor. Ben 3 ayın 6 ayın sonunda kur yerinden eğer oynamazsa o zaman yine orada %14 ile 17 arası bir faiz alacağım. O zaman çıkacağım. O zaman bana ne yaptı? Beni enflasyondan korudu mu? Korumadı baktığınız zaman. Yani açıkçası dolayısıyla hani burada bu enflasyon karşısında bir şekilde ayakta durabilmek için bir şekilde malda olmak gerekiyor. Mal dediğimizde her şey arkadaşlar, her şey. Bu bize yani fiyatların giderek de artacağını da gösteriyor. Eğer benim enflasyonum %100 ise enflasyonda ben hani çok şey beklemiyorum. Yani böyle hemen düşecek bir şey değil açık konuşmak gerekiyorsa. Yani yarın, bugünden yarına düşer falan değil. Bakın Merkez Bankası sunumunda Şahap Kavcıoğlu Nisan Mayıs'ta piki göreceğiz dedi. Bugün Sayın Nebati'nin, Bakan Nebati'nin açıklaması var. Bakan da diyor ki evet şimdi o Ocak diyordu zirveyi göreceğiz. Şimdi aynı şekilde Merkez Bankası'na paralel bir şekilde bir açıklama yaptı. O da Nisan ayında zirveyi göreceğiz. %50'yi göreceğiz dedi. Yani %50'nin üzerine ama geçmeyeceğiz dedi. Şimdi biz %50'leri Ocak'ta görmüşüz. Daha Nisan Mayıs'a daha çok var. Yani ben %50'nin üzerine çıkacağını düşünüyorum. Yani TÜİK de olsa üzerine çıkacağını düşünüyorum ama ENAG enflasyonunu ve kendi enflasyon, market enflasyonuma bakıyorum. Zaten %100'ü geçmişim ben burada. Hani üçlü rakamlara gelmişim, üçlü seviyelere gelmişim. O zaman dönüp baktığım zaman ben vadeden dönüş döndüğümde ya bu enflasyon düşmedi burada, ben burada faizle bu kadar almışım diye insanlar sorgulayacaklar bunu bir şekilde. Ya dövize bir yerden sonra ufak ufak yol vermemiz lazım. Ki ben orada mesela 16-17 Mart'ı çok önemsiyorum. FED toplantısı tarihinde birazcık böyle şeyler olabilir, kımıldamalar olabilir. Neyse şimdi oraya gelmeyeyim, Şubat ayını bitireyim. Dolayısıyla Şubat ayı aslında alım yapmak için hem böyle işte dövizin böyle hani 13 seviyelerinde oynadığı bir yerde aslında Dövize endeksli her şey. İlla ki gidin ben size dolar alın demiyorum. Zaten yeterince dolarizasyon olmuş. Yeterince insanların elinde zaten dolar var. Ama ne olur? Bu dolar olmaz ama dövize endeksi her şey olabilir. Bugün gram altında, gram gümüşte bunlar da hep dövize endeksli şeyler. Yani dışarıdan ihtiyacınız olan alacağınız herhangi bir mal ne olursa olsun bakın adını koymak ya gerek yok. Herhangi elle tutulur, gözle görülür her şey alınabilir arkadaşlar. Hiçbir şey bulamadınız. Hani deposu olan için hani git beyaz eşya stokla, git demir stokla, git kağıt stokla, git bilmem ne bileyim ben hani iğne stokla, toplu iğne, hani iğneden ipliğe deriz ya, iğneden ipliğe ne stoklarsanız yani ne alırsanız stoklarsınız, yani ne alırsanız para kazanacaksınız anlamına geliyor. Ya da bırakın para kazanmayı, enflasyonda en azından kendinizi bir yere kadar koruyacaksınız, koruyabileceksiniz anlamına geliyor. Ama insanlarda para kaldı mı? İşte hani öyle bir dönem geçirdik ki artık hani hakikaten piyasanın sıkıştığı bir döneme geldik. Parası olan almaya devam ediyor. Ondan sonra alamayan zaten ne yapsın? Alamıyor. Alamıyor. Yapacak hiçbir şey yok bu dönem maalesef böyle tam da piyasanın sıkıştığı bir dönem. Bakalım KGF'lerle insanların önünü açacaklar mı, açmayacaklar mı? Onu da göreceğiz. Şimdi hazır yeri gelmişten burada söylemek istiyorum. Şubat ayı ne dedik? Aşağı geliş, her şeyin aşağıda olduğu. Dolarda aşağı gidiş bekliyor muyuz hala? Ya olabilir. Neden? Çünkü olabilir derken niye olabilir diyorsunuz? Olacak mı diyeyim size şimdi. Bakın eğer kurumlar tarafında dolar çözülürse 10 milyar dolar çözülür mü? Bilemiyorum ki. Adamlar çözülecek diyorlar. Şirketler kolay kolay çözmez ama çözerlerse yuvam hesabından da dönüşler olursa 13'lerin altına gelir dolar arkadaşlar. Gelebilir. Fakat bu demek değildir ki ben bekleyeyim de 13'lerin altında bilmem ne. Ne dedim ben? Kademeli alım, kademeli alım. Ama gidin dolar alın demiyorum size bakın yanlış anlamayın. Kademeli alım her şey için. Mesela ben altın alacağım. Altın yatırımcısıyım. Ben gümüş alıyorum. Ya da döviz endeksi herhangi bir şey alıyorum. Ne bileyim ben döviz endeksi fon alıyorum mesela gibi. Döviz endeksi başka şeyler alıyorum gibi. Çünkü her şey zaten dövize endeksi. Yani dışarıdan aldığımız beyaz eşya bile döviz endeksi ona bakarsanız. Ondan sonra ne alırsanız öyle söyleyeyim. Her şeyin aşağıda olduğu bir dönem yani Şubat ayı sakin bir dönem. Ve kademeli alımdan bahsediyorum hep. Kademeli alım. Yani 13'lerin altına gelirse bir daha alırsınız. Bu seviyelerden alın. 13'lerin altına geldim bir daha alın. Ne bileyim ben yani hani kademeli kademeli alın diyorum size. Şimdi bakın. Bunların hiçbiri bu arada yatırım tavsiyesi değildir. Zaten açıklamayı ben videonun açıklama bölümünde yapıyorum. Hani siz böyle dediniz böyle oldu filan. Yok tutmadı. Ya tutmayabilir ben yani tutmayabilir. Yani herkesin öngörüsü tutacak diye bir şey yok. Benim düşüncem bu. Ben böyle düşünüyorum. Ama sebebini mantığıyla da size anlatıyorum. Tutar ya da tutmaz <laughs> arkadaşlar yani. Siz de bir sürü insan dinliyorsunuzdur. Kendi aklınız var. Aklınızı kullanın. Başka bir şey demiyorum. Duygularınız değil. Aklınızı kullanın arkadaşlar.
Akıl size doğru yolu gösterecektir. Şimdi bakın gelelim. Bu arada video çok uzun gelirse hızlı dinleyin. Yani çarpı 1,5 2'de falan dinleyin. Ama atlamayın. Atlayarak izlemeyin. Şimdi bakın Mart ayı neden önemli? 16 Mart'ta FED toplantısı var. Şimdi Şubat'ta FED toplantısı yok. Amerika Merkez Bankası FED toplantısının ilk FED toplantısı Mart'ta, 16 Mart'ta. Bakın 16 Mart'ta ne bekliyoruz? 16 Mart Fed'in faiz arttıracağı bir gün. Şimdi az çok onu bilemem ama FED faiz arttıracak. Yani arttırma olasılığı %95. 95 şu anda artırma olasılığı var. Kendileri de ifade etti. Ne artıracak? Ne artırırsa artırsın. 0,5, 0,25, 0,50 vesaire fark etmez. Ama dolar endeksini yerinden oynatacak ve çok önemli bir tarih olacak arkadaşlar. Arkasından hemen bir gün sonra bizim Merkez Bankası toplantımız var. Şimdi Mart ayına çok dikkat edelim. Bu tarihlerde şeyler olacak. Yani bir oynamalar olacak. Yani bir oynamalara hazır olun. Ne olur? Zaten FED faizi artırırsa dolar endeksinde bir kımıldama olacak. Yukarı yönlü doğru yukarı tarafa çıkacak. Bir şekilde bizi etkileyecek. Ve zaten bir şekilde döviz ne kadar aşağı gelirse onu Şubat ayında göreceğiz. Bence en dip yapacağı en alt seviyeler 13,5 mudur? 13 mudur? 13'ün altına mı gelecek? Ne olacaksa bence işte bu seviyelerde bu ay içerisinde bunu göreceğiz. Sonrasında Mart ayında ortam karışacak biraz, sıkışacak. Fed'in faiz kararıyla beraber artık doları da hani buralarda bu enflasyonla bir şekilde tutmanız imkansız. Bir şekilde biraz yol veriyor olmamız lazım. O tarihlerde artık yavaş yavaş Mart ayı içerisinde özellikle FED kararı 16 Mart, 17 Mart bu tarihlerde dolar endeksinde biraz yukarı yönlü hareketler olacaktır diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Tabii bu böyle olduğunda otomatikman gram altında da gram gümüşte de yukarı yönlü hareketler beklerim. Ons düşer, ons düşebilir. Ne kadar düşer? Zaten diyelim ki ons altın 1800 dolarda gelsin, 20-30 dolar aşağı gelsin fark etmez. Biz gram altın aldığımız için Amerika'da ons düştüğü zaman dolar endeksi yükseliyor. Yani şimdi öyle bakın, yani dolar yükseliyor fark etmez. Dolar yukarı çıktığı için otomatikman yine gram altında burada prim yapacak, yukarı çıkacaktır anlamına geliyor. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Şimdi çok uzun vade size şu an çizemiyorum. Benim için hep 3 ay, 3 ayın altını çiziyorum. 3 ay benim için çok önemli. Neden? Ocak, Şubat, Mart artık Fed'in faiz belirleyeceği, kur korumalı mevduatın 3 ay sonunda döneceği, ondan sonra enflasyonun oturacağı, pik yapacağı, en zor zamanlar olduğunu söyleyebilirim. Neden? Çünkü biz Mart'ı atlatıp Nisan'ı, Mayıs'ı bir şekilde atlatıp böyle yaz aylarına bir turizm sektörüne, turizme kendimizi atmak istiyoruz. Yani bir turizmden paralar gelecek, işte turistlerden para gelecek, bir rahatlayacağız durumu var. Oraya bir kendimizi atmak istiyoruz. Ama o zamana kadar Mart, Nisan, Mayıs önemli tarihler. Buralarda sıkışmalar Olma ihtimali çok yüksek, dalgalanmalar olacak. Her şey olabilir. İşte mesela borsaya bakalım. Mesela bu yüksek enflasyon ortamında şu anda zaten biliyorsunuz bazı açığa satışlarla alakalı borsada bir şey olmasın diye, çöküş olmasın diye açığa satışla alakalı bir takım yöntemler, şeyler uygulanıyor. Ama borsada bir ileri iki geri gidiyor <laughs> geliyor yani. Çok da aman aman bir şey yok. Ons altında 1804 dolarda şu anda. Dolar 13.55-56 bu seviyelerde, Euro 15-15.33 bu seviyelerde. Şubat ayı ile ilgili artık net beklentilerimi sizle paylaşmış oldum. Bir şekilde tekrar devam edeceğiz ama daha fazla aslında bir sürü anlatacağım şey var ama ben bu enflasyonla bitireyim. Belki ikinci bir video gelir arkasından, çünkü Merkez Bankası'nın faiz kararında konuşuyor olmamız lazım. Şubat ayı içerisinde buna paralel olarak ne beklemeliyiz? Pas geçme ihtimali çok yüksek diye bahsetmiştim size. Bakan Nebati'nin açıklamaları var. Dün ithalat, ihracat rakamlarımız geldi. Bunları da değineceğim. İkinci bir videoya bırakayım. Çok uzun olmasın. Abone olun. Bildirim zillerinizi açın. Ve videoyu mutlaka beğenin arkadaşlar. Beğenin, bekliyorum. Yorum yapın aşağıya. Yorumlarınızı merak etmeyin. Hepsini okuyorum. İlla cevap vereceğim. Ya benim de çok yoğun bir gündemim var. Yetişmeye çalışıyorum. Kolay değil. Hem çalışıyorsunuz hem dışarıda toplantılara gidiyorum. Başka yayınlara da katılıyorum. Sadece kendi kanalımda en çok sizlere vakit ayırıyorum elbette ki. Her gün yayın yapıyorum ama işte televizyon, YouTube, farklı kanallarda da şeylerim oluyor. Açıklamalarım oluyor, öyle söyleyeyim. Ondan sonra yani hakikaten çok hani okuyorum ama cevap vermekte zorlanıyorum ama mutlaka yeni videoların içerisinde cevap vermeye çalışıyorum. Görüşmek üzere, çok iyi bakın kendinize. Şimdilik hoşça kalın efendim.